Yanımda bir miktar altın vardı. Ee, bankaya gidiyordum. Telefon görüşmem geldi. Müşterim aradı. Tabii e, motorumla e, gidiyordum. Kenara çektim görüşmek için. Telefon görüşmem bittikten sonra cebimde olmadığını hissettim. Zaten panikleyerek tekrar e, geldim güzergaha. Geri gittim, aradım, bulamadım. Sonra diğer esnaf arkadaşlarımı aradım. Yine bir sonuca ulaşamadım. Sonra güvenlik kameraları aklıma geldi. Gittiğim güzergah üzerinde ee, bir, bir kameradan benim e, telefonu görüştüğüm sırada e, düştüğü görülüyor. E, o anda zaten yayan yaya geçen e, bir yaya e, zaten görüp cebine alıyor ve devam ediyor. Hiçbir şey demeden. Yani e, yanılmıyorsam benim e, düşürdüğümü görüyor, e, alıyor ve hiçbir şey demeden devam ediyor. Yani nasıl böyle bir şey yapabiliyor? Bu kadar kolay mı? Yani diyecek bir şey bulamıyorum kardeşim yani. Tabii şu an karakola geldim zaten. E, bütün esnaf arkadaşlarıma, işte e, herkese gereken yerlere bilgi verdim zaten.